Ege Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ee, yorgun.
Niye?
<laughs> Dolaşıyorum çok fazla.
Ne? Türkiye'ye.
Son bir buçuk yıldır. Evet.
Nereye gidiyorsun?
Antalya'da ev tuttum. Spor yapmak istediğim zaman, kafa dinlemek istediğim zaman oraya. İzmir'de aileme zaman ayırıyorum bu dönem. İstanbul var. Kons- Efendim?
Ayvalık'ta da gördüm ben sizi. Ayvalık'ta da sahneye çıkıyorsunuz siz.
Ayvalık'ta bir defa sahne aldım. Evet.
Bak.
Ama arkadaşlarım var. Yani bir yere gittiğim zaman bir hafta on gün kalıyorum.
Ha öyle ev arada. Ama aslında asıl eviniz Antalya'da.
Yok, İstanbul'da.
Ha.
İstanbul'da.
Antalya'da da ev kiraları çok pahalı ha.
E, ortak tuttuk <laughs> arkadaşımla o yüzden.
Ha, deli pahalı.
Zamlardan önce.
Ha, o zaman <laughs> şanslısınız.
<laughs> Tabii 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 şanslıyım.
Şimdi Google bilgileriyle sizin hayatınızın kısa bir belgeselini hazırladık. Lütfen yanlış olan yerlerde durdurun ve burası yanlış ama bunun doğrusu böyle deyin.
Harika.
Ya da deyin ki evet bunu böyle yaptım ama size mi soracaktım?
Peki.
Tamam. Şimdi e, belgeseli seyrederken ben size Miele'yle bir kahve yapacağım. İçer misiniz?
Bayılırım.
Espresso.
Bayılırım.
İkisini de aynı anda yapacağız üstelik.
Yıl bin dokuz yüz doksan üç, yer İzmir. Kahramanımızsa yirmi beş yaşında Levent Ak isimli bir hukuk fakültesi öğrencisi. Aslına bakılırsa bu genç adam hukuk eğitimine kendisinden çok ailesini memnun etmek için başlamış. Onun asıl tutkusuysa müzik.
Bir dakika dursanıza. İstanbul Hukuk'ta mı okudunuz?
Hayır, dokuz Eylül hukuk.
Arkadaki İstanbul Hukuk gibi durdu.
Aa, yok, orası lise fotoğrafı.
Değil. Halise fotoğrafı.
Lise.
Siz bıraktınız mı sonra okulu?
He, af çıktıkça geri döndüm ama bizim konserler genellikle o vizelere ve finallere denk geldiği için çok da gönüllü değildim. Şimdi tekrar af çıktı. İzmir'e gidiyorum zaten Cuma günü. Ee, dikey geçiş yapmak istiyorum çünkü okumak istediğim bölümler vardı. Ya siyasal uluslararası ilişkiler, arkeoloji.
Kaçıncı sınıftasınız?
Üç.
İlk sömestr mi, ikinci sömestr mi?
İlk sömestr, ikinci sınıf. O bizde yok. Bizde sınıf sınıf geçiliyor.
Sınıf sınıf. Bizim de öyleydi de.
Hı hı.
Şey, e, üç. Üç kolay sınıftır.
Ama içime e, çekici gelen bir tarafı yok.
Hukukun.
E, yani aslında bir formasyon olarak bana katkısı çok. Yani olaylara bakış açısında, yorumlamada, başka bir çerçeveden görmede çok büyük avantajı var ama meslek olarak düşündüğüm bir şey olmadığı için hukuku bitirmenin gerekli olduğuna inanmıyorum. Şu an için kendim için gerekli olduğuna inanmıyorum. E, şansıma benim bütün hobilerim mesleğim oldu.
Yani müzikle uğraşıyordum. Müzik mesleğim oldu.
Bir şey soracağım. Ben de böyle düşünüyordum ama sonra düşününce hukuk fakültesi bitirmeseydim belki bugünkü adam olmazdım diye düşünüyorum.
Katkısı.
E, bir kere çok analitik düşünmeyi öğreniyorsunuz. En başından sonuna bakmayı öğreniyorsunuz. Bence çok çok şey öğretiyor insana.
E bu formasyonları zaten edindim üçüncü sınıfa kadar.
Onu bilmem.
Ee, bitirmenin çok teşekkür ederim.
Buyurunuz efendim.
Şu da vardı. E, lise döneminde tam sınav için form dolduruyorsunuz, tercih yapacaksınız. Benim bir abim eski Ankara defterdarı, bir abim işte yaşadığı şehirde politikacı. Ne yapacaksın dediler. Ben felsefe, sanat tarihi derken abim dedi ki yani orayı bitirince filozof olmuyorsun, öğretmen oluyorsun dedi. E abimin zoruyla sen bir bitir kamu kuruluşunda ben sana işini ayarlayacağım gibi bir kariyer planı çizince zaten mecburen gidiyorsun. Çünkü ikisi de gerçekten hayatımdaki rol modellerim. Ee, onları kıramadığım için girdim ama şimdi elli yaşıma geldim ve hala sanat tarihi benim için çok çekici. Çok enteresan geliyor.
Galiba ben de onu okuyamam ya.
Öyle mi?
He, öyle yok. Benim, benim de öyle mesela resime falan öyle şeylere ilgim yok. Sıfır.
<laughs> Zevk. Zevk.
Buyurun.
Ve müzik kariyeri yapmak için derslere ara vermiş. Her ne kadar şarkılar bestelese ve İzmir barlarında sahne alsa da henüz ailesinin karşısına çıkıp da avukatlığa alternatif olarak sunabileceği güçlü bir müzik kariyeri yok. Zamanı ise daralmakta. Annesi ondan önce bir diploma, sonra da bir torun beklemekte. Tam bu sıralarda genç Levent, sözü bestesi kendisine ait olan Yaz Aşkım isimli şarkısını demo olarak kaydeder ve İzmir'de bir yerel radyoya gönderir. Bu şarkı önce İzmir'de, sonra on yedi farklı şehirde yüzün üzerinde yerel radyo kanalında günlerce çalınarak bir hit haline gelecek. O genç hukuk öğrencisi de kısa bir süre sonra İstanbul'a gidip ilk albümünü kaydedecek ve şarkıları milyonların diline dolanan sanatçı Ege'ye dönüşecektir. Ege ya da gerçek adıyla Levent Ak, on beş Aralık bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde
Dur. <laughs> e, altmış dokuz.
altmış dokuz.
altmış dokuz.
Bir şey soracağım. E E Ege ismi nerede?
Beni yaşlı gösteriyor altmış sekiz. Çok fazla Levent vardı. Levent Yüksel, Haluk Levent, Levent Conker, Levent Özkan diye biri çıkıyordu. O Leventlerin arasında karıştırılır diye bir endişem vardı. Birkaç isim bulmuştum. Erkan abiye danıştım. Erkan Özerman'a. Ege sana çok yakışır dedi. Ve ismimiz de Ege oldu ama bir şey değişmedi. Hala Haluk Levent'le karıştırılıyor. <laughs> Yaşlarla karıştırılıyor. İsim değişikliği, renk ne yazık ki aynı, aynı olduğu için hala karıştırılıyoruz.
<laughs> Rengi değiştiremiyoruz. Rengi değiştiremiyoruz, evet buyurun.
beş çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olarak dünyaya gelir. Anne tarafından Acem ve Arap, baba tarafından Balkan kökenli olan sanatçının mutlu çocukluk yılları İzmir'de, büyük bir göçmen mahallesinde çeşitli haylazlıklar yaparak geçer. O yıllara dair belki de tek mutsuzluğu okumayı sökemediği için ilkokul birinci sınıfı iki yıl üst üste okuması.
Aa.
Evet.
Bunun nedeni ise göz
Gözlerim bozuktu. Ee, üç yetmiş beş. Ama çok konuşan bir çocuk değildim. Ve, ve okula gittiğimde de boyum uzun olduğu için, devlet okulunda okuduğumuz için belki birisi en arkada ve yüz on kişi var.
En arkaya.
Zaten öğretmenin ilgilenme ihtimali yok. Ee, en büyük avantajım da sınıfın çıkış kapısı arka taraftaydı. Ben sürekli sınıftan tüyen ya da gelmeyen, gitmeyen ee, biriydim.
<laughs> Peki. <laughs>
Bunun nedeni ise gözlerindeki üç buçuk numaralık bozukluğun geç fark edilmesidir. Durumun anlaşılmasıyla gözlüklerine kavuşan Levent, hızlandırılmış bir okuma yazma kursuyla ikinci sınıfa geçer ve bu tarihten itibaren küçük bir kitap kurduna dönüşüp eline ne geçerse okumaya başlar.
Bir durabilir miyiz? Soldaki Cem Yılmaz mı?
Evet, asker arkadaşım. Biz Haluk Levent, Cem Yılmaz birlikte yaptık askerliği.
Ha. Bu paralı askerlik dönemi sanıyorum.
Ben bedellinin çıktığı gün teslim oldum ve on sekiz ay yaptım.
Aa.
Evet, yani ben teslim oldum. Yarım saat sonra haber geldi bedelli çıktı diye. Ama yapılabilecek bir şey yoktu tabii ki.
Büyük talihsizlik.
Ee, büyük trafik kazası diyorum ben ona. Çünkü...
Sonra Cem Beyler falan paralı asker olarak geldiler oraya.
Hayır, onlar da on sekiz ay yaptı.
Peki ben niye Cem Yılmaz'ı paralı askerlik yaptı diye hatırlıyorum? Kendi paralı yaptığım için herhalde.
Ee, onun da, ona da o galiba yetmiş dörtlüydü, yetmiş üçleri alıyorlardı. Böyle bir şey vardı.
Benim gittiğim dönemde ben doksan dokuzdaki büyük depremden sonra çıkan da gittim.
Tamam. Hı hı.
Ne yaş sınırı vardı, ne eğitim sınırı vardı, parası olan gidiyordu.
Vardı. O kadar iyi anımsıyorum ki. Yani Cem'in isyanı da onaydı zaten. Gazeteler öyle manşet olmuştu. Bir yıl yüzünden ben niye yararlanamıyorum diye. yetmiş üçleri alıyorlardı.
Bu başka belli ki.
Hayır, doksan dokuz depreminden hemen sonra.
Öyle mi?
bir Eylül'de çıktı hatta bedelli. Niye bu kadar iyi biliyorum? Balık sezonuydu. Çünkü çok ısrar etmiştim kız arkadaşıma. Balık yiyelim. Ee, sezon açıldı, sonra gidelim diye. Tutturdu erken gidelim diye. Ee, kalsaydık ben de bedelliden yararlanıyordum. O yüzden bir Eylül'ler önemlidir benim için. Muhakkak gelir bir balık yerim İstanbul'da. <laughs>
<laughs> Buyurun.
Lise çağlarına geldiğinde şiir yazmaya merak salar ve ilk şiirlerini pek de karşılık alamadığı aşklarına ithaf eder. Üniversite zamanı gelip çattığında o her ne kadar sanat tarihi, felsefe ya da arkeoloji okumak istese de ailesi onu hukuka yönlendirir. dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanan genç adamın hayatına müzik tam da bu sıralarda girer. Değerli şarkıcı ve eğitmen Rita Maria Epik'in müzik okulunda dersler almaya başlayan Levent,
Dur.
Duralım.
Maria Rita Epik olacak.
Maria Rita Epik. Bir şey söyleyeyim. Maria Rita Epik Eurovision şarkı yarışmasına katılmıştı değil mi?
yetmiş dokuz Eurovision Türkiye birincisiydi. Fakat o yıl yarışma İsrail kazanmıştı ve Tel Aviv'de yapılacaktı. Zamanın Başbakanı Bülent Ecevit davet ediyor ve durumu aktarıyor. Diyor ki eğer o yarışmaya gidersen bu senin hakkındır. Ee, Gitmek istiyorum dersin ama biz ülke olarak dolaylı olarak tanımış oluruz diyorlar.
Tanımış oluruz.
E, pardon, Kudüs'te yapıyorlar. Biz o dönem Kudüs'ü kabul etmiyorduk başkent. Hala da ediyor muyuz onu bilmiyorum ama Tel Aviv olarak kabul ediyorduk. E, tanıdığım en gerçek anlamdaki milliyetçi insandır. Kendisi İtalyan Levantenidir ama e, benim rol modellerimden biridir. İki üniversite bitirmiş, beş dil bilen, muhteşem entelektüel. E, keşke bir sürü Maria abla olsa da bu ülke çok daha iyi yerlere gelse.
Ve gitmiyor.
Gitmedi.
Ama şu, şu tavır da çok iyiymiş.
Başka bir kariyer çizdi yani.
Başbakan çağırıyor ve anlatıyor. Hani istersen git diyor.
Evet. Müthiş.
Acayip bir tavırmış yani valla.
Müthiş.
Buyurun.
İlk bestelerini çok sevdiği hocasının aşıladığı cesaret ve abisinin hediye ettiği gitarla yapar. Bu bestelerden biri Yaz Aşkım, o dönem yeni yeni yaygınlaşmaya başlayan özel radyolar sayesinde bir hite dönüşecek ve bu başarı genç müzisyene İstanbul müzik piyasasının kapılarını açacaktır. İstanbul'a taşınıp ilk albümünün kayıtlarını tamamlayan Levent Ak, profesyonel müzik yaşamına farklı bir isimle başlama kararı alır. Çünkü o dönem müzik dünyasında Levent Yüksel, Haluk Levent ya da gitarist Levent Conker gibi pek çok Levent vardır. Onun kendisine seçtiği isimse hem doğduğu toprakların adı olması hem de müzikal tarzına uyması nedeniyle Ege olur. Yıllar sonra verdiği röportajlarda bu isim değişikliği kararıyla inceden eğlenecek ve diğer Leventlerden ayrışmak için adımı değiştirdim. Ama hala beni Haluk Levent, Levent Yüksel, hatta onlardan geçtim, Yaşar sanıp imza istemeye gelenler var diyecektir. Ege'nin içerdiği on şarkıdan dokuzunu kendi yazıp bestelediği ilk albümü Senden Uzak, bin dokuz yüz doksan beş Ağustos'unda piyasaya çıkar. Çıktığı dönem büyük satış rakamlarına ulaşan Latin pop tarzındaki bu albüm, ilerleyen yıllarda Türkçe pop klasiklerinden birine dönüşecektir. Ege, icra ettiği tarza çok yakışan ses rengi, mütevazı tavrı ve Yaz Aşkım, Delice Bir Sevda, Aşktan Söz Et gibi şarkılarındaki hüzün, ritim ve coşkuyla dinleyicilerin büyük sevgisini kazanmıştır. Sanatçı bir yandan Türkiye'nin dört bir yanında konserler verirken, diğer yandan ikinci albümün çalışmalarına başlar. Aranjör kadrosunda Ozan Doğulu, İskender Paydaş, Sarp Özdemiroğlu gibi işinin ehli müzisyenlerin olduğu, Deniz Seki, Aylin gibi şarkıcıların vokalleriyle renk kattıkları
Dur.
Bir dakika.
Aylin yok.
Aylin yok. Hiç vokal yapmadı.
Yok. Tanışmıyorum da.
<laughs> Ben de Aylin Hanım'ı hatırlayamadım mesela.
<laughs> Efendim?
Ben de hatırlayamadım Aylin Hanım kim.
Evet.
Artık tarzının zirvesinde olan ünlü müzisyen, doksanlı yılları bir kez daha çok sevilen bir albümle Sevdanın Denizinde ile kapatır.
iki binli yıllarla beraber Ege'nin şarkıları başka coğrafyalarda da yankılanmaya başlar. Ünlü sanatçı Çin'den Yunanistan'a, Amerika Birleşik Devletleri'nden Hindistan'a on beşi aşkın ülkede çok sayıda konser verir. Artık şarkıları başka dillere çevrilmeye, Hindistan'da, Orta Doğu ülkelerinde ve Yunanistan'da ünlü sanatçılar tarafından seslendirilip büyük popülarite kazanmaya başlamıştır. Bu durum zamanla öyle bir hale gelir ki Ege, Türkiye'de Zülfü Livaneli'nden sonra en çok şarkısı yabancı dile çevrilmiş ikinci besteci olur.
Aa, bunu bilmiyordum.
Evet.
Türkiye'deki
Hiç, hiç ilk defa bu bilgiyi duydum. Bilmiyordum bunu.
Yani bilişim kanalları çoğaldıkça aslında bilgilerimizi eksildiğinin farkındayım. Yani istediğiniz kadar diyor. Eskiden hiç unutmuyorum, ilk çıktığım program T R T'ydi, sabah kuşağı. Programdan çıktım, daha amatörüm. Sokakta benden imza istediler. Çünkü izleyecek başka bir şey yoktu. Ama bu kanallar çoğaldıkça ve insanlar artık kişisel entertainment'larını oluşturduğunda doğru bilgiye ulaştırabilmek giderek güçleşiyor. Ama yine de keyif verici bir şey tabii ki benim için de.
Yani şu önemli bir bilgi bence. Hani Zülfü Livaneli'den sonra en çok yabancı dilde söylenen şarkının sizin şarkılarınız olması ilginç bir bilgi ama yok bizde mesela.
Evet. Daha enteresanı Türkiye'de hiç bilinmeyen şarkılarım bir tanesi Orta Doğu'da klasiklere girdi. Ee, o da üzücü geliyor bazen çünkü acaba ben yanlış yerde mi yapıyorum bu işi diye. Ama yapılabilecek bir şey yok.
Buyurun.
zamanla eskisi kadar üretmediği, artık konser vermediği gibi bir algı oluşur. Halbuki o, iki binlerde ve iki bin onlarda hem sahne çalışmalarına hiç ara vermemiş, hem de iki bin bir tarihli Aşkların En Güzeline albümüyle iki bin on sekiz tarihli İsyan Şarkıları arasındaki on yedi yıllık dönemde altı albüme imza atmıştır. Sanatçı bu dönemde daha az görünür olmasının nedenleri sorulduğunda teknolojiyle değişen pazarlama stratejilerinden uzak kaldığını kabul eder. Ancak pop müzik sektörünü eleştirmekten de geri durmaz. Sektörün on iki yirmi iki yaş arasındaki hedef kitleye hızla tüketilen yeni isimleri durmaksızın sunma haline dikkati çeker ve ekler. Eğer o genç kitle bile bugün geri dönüp doksanlar şarkılarını dinliyorsa, demek ki sadece benim teknolojiyle ilişkimde değil, günümüz müziğinde de bir sorun var. Sanatçı kariyeri boyunca aşk hayatında her zaman gizemini korur ve magazin dünyasından uzak durur. Sık sık karşılaştığı "neden hiç evlenmediniz" sorusunu zaten otuz yıldır kıskanç bir kadınla müzikle evliyim ya da şarkıcıdan koca olmaz gibi esprili cevaplarla geçiştirir.
Ama gerçekten olmuyor ya galiba.
Şarkıcıdan koca.
Koca da olmuyor, karı da olmuyor bence. Öyle uzun yıllar evli kalan Hülya Koçyiğit, Selim Soydan var.
Erol Evgin var.
Erol Bey var, Erol Evgin.
Ee, var.
Başka da yok galiba.
Şey, amca.
İlhan Şeşen.
İlhan. İlhan Şeşen var. Bilmiyorum, pardon bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum özel hayatını. Yani çok...
Bence İlhan Bey evli değil diye biliyorum ben.
Evet evet.
Öyle çünkü bizim piyasada evli olmak zor.
Her şeyden önce şey, gerçekten e, eş kabul etmeyen bir meslek. Popülerlikle öyle. Yani kolay kolay kabul etmiyor. Çünkü siz baş başasınız, dışarı çıktığınızda muhakkak ya gözler, ya o iyi niyetli de olsa tacizler, o sonu gelmez, kimin aradığı belli olmayan numaralar bir süre sonra. E, yaptığınız iş gece, herkes gece uyurken siz çalışıyorsunuz, eve döndüğünüzde öyle. Keza şehir dışına çıktınız, üç gün beş gün yoksunuz. O ilişkiyi sürdürmek gerçekten çok zor. Anlayışlı insanı bulmak da çok zor. Ya,
Ancak iki kişinin de aynı sektörde çalışıyor olması lazım.
olsa da onu da denedik, o da olmuyor.
<laughs>
<laughs> O da olmuyor.
Onda da karşılaşamadık.
Tabii tabii. Hayır yani şey de var. Ee, gittiğinizde bir bakıyorsunuz ki hani yanınızdaki kadını taciz ediyorlar ve sizin orada sessiz sakin durmanız da çok zor. Onu kıskançlık demiyorsunuz.
Evet ama siz de o işi yapıyorsunuz. Ne olduğunu biliyorsunuz.
Yapıyoruz ama bizim erkek milleti biraz daha nobran galiba. <laughs> Kadınlara karşı yani kolundan tutup çekip fotoğraf çektirelim diye. Yuh ayı diyorsun yani. <laughs> Söylenecek bir şey kalmıyor.
Buyurun.
İki şarkıcının birlikteliği ona göre imkansızdır. Oradan bir düet çıkar çıkmasına ama sağlıklı bir aşk ilişkisi çıkmaz der. Her ne kadar çoğu zaman uzak durmuş olsa da bazen magazin tuzağına düştüğü de olur. yirmi üç Mayıs iki bin sekiz tarihinde Hürriyet gazetesinin Kelebek ilavesine verdiği röportajının başlığı şaşırtıcıdır. Solcu kadın sıkıcı, sağcılar keyiflidir. Bu röportajda Ege'ye İtalyan Başbakanı Berlusconi'nin o hafta gündeme oturan sağcı kadınlar solculardan daha güzel demeciyle ilgili ne düşündüğü sorulmuş, ünlü sanatçı da şu cevabı vererek tartışma yaratmıştır. Güzel mi değil mi bir şey söyleyemem ama solcu kadınlar benim beynime, sağcı kadınlar ruhuma hitap eder. Sağcı kadınlar daha keyiflidir, solcular can sıkıcı.
<laughs> Dur.
Daha sonraki yıllarda gündeme
Bir dakika.
Bunu ben hala açmayacağım ama aslında bir çok da iyi tanıdığım arkadaşım işte Hürriyet'te çalışıyor. Röportaj yapıyoruz. Aslında röportaj yapmıyoruz. Yemeğe oturduk. Düğmeye bastı. İşte yemekler geliyor. Ben kendime göre espri yapmayı çok da severim. Ee, yemeği yedik, kalktık. Düğmeyi kapattı. Güzel. Akşam eve geldim. Düşündüm ben böyle bir cümle hemen aradım. Dedim sakın onu kullanma. Ya ben Türkiye'de yaşayamam dedim. Aa olur mu o benim başlığım? Deli misin dedim yani. Burada söylemeyeyim onu. Ee, başlığı değiştirmemiz lazım dedim. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım? Olabilecek artık ona en yakın ne koyalım ne koymayalım diye dönüp dolaşan bir hikaye oldu. Böyle bir başlık çıktı. Ee, asıl anlatmak istediğim o değildi. Ama başka bir yere gitmesindense burada kalması daha doğruydu.
Yani solcu kadınlar sıkıcı değildir aksine. <laughs> Mecburiyetten oldu.
Anladım. Siz daha başka bir şey söylediniz. En sonunda bu ehveni şer geldi ve bunu koydunuz.
Evet. Bunu kabul ettik artık yani.
Güneyde ıssız bir bölgede inzivaya çekildiği, artık bir kulübede yaşamaya başladığı iddia edilmektedir. Halbuki sonradan ortaya çıkar ki sanatçı bir arkadaşına ait olan bu kulübede iki yazını geçirmiş ve bu süre zarfında bir roman yazmıştır. Evet, ünlü şarkıcı
Dur.
Bir dakika, bir dakika.
iki bin
Sadece bir roman yazmadım. İki roman yazdım orada. İşletmesinin sahibiydi adanın ama işletemiyordu. Biz elli beş dönümde altı kişiydik. İnternet yoktu, televizyon yoktu, hiçbir şey yoktu ve hayatımın en güzel iki yazı diyebilirim. Çünkü gerçek lüks, lüksün kendine baş başa kalmak, doğayla baş başa kalmak olduğunu orada öğrendim. Ee,
Nerede, nerede bu?
Bodrum Güvercinlik'te yani çok döküktü, çok bakımsızdı. Her tarafta böcekler vardı, sinekler vardı. Sabahları arılarla kahvaltı yedik, yüzlerce arıyla. Ama oradan aldığım keyfi hiçbir yerden almadım. Ee, üreticiliğimi de çok besledi. Sadece iki roman değil, bir de albüm çıktı o adada, iki yaz. Ne yazık ki arkadaşım devretti. Sonsuza dek kalabilirdim orada.
O kadar.
Güzel bir duygu. Yani şeye baktığımızda elimizde telefonumuz olduğu sürece aslında biz ofis hayatı yaşıyoruz. Yani mail alıyoruz, banka işini yapıyoruz, görüşmelerimizi yapıyoruz, sosyal medyaya bakıyoruz. O kadar çok beynimizi de bölüyoruz ki telefonsuz bir hayatı düşündüğünüzde olur mu acaba diye oluyormuş ve çok da keyifliymiş. Yani bunu ayıp olarak algılamayın. Issız bir ada olduğu için denize sadece ayakkabılarla girmeye başlamıştım. Bunun ne kadar büyük bir lüks olduğunu anladım. Düşünün, geceli altmış bin euroya bir oteldesiniz. Ama benim yaşadığım lüksü yaşayamıyorsunuz çünkü kapıda muhakkak birileri var. Ve başka bir boyuttu. O yüzden inanılmaz derecede keyifli gelmişti bana.
Ne güzel. Buyurun.
İsyan adını taşıyan bu romanı ve yazar kimliğiyle karşımıza çıkar. Yazarlığı öyle geçici bir heves değildir. iki bin on dokuz yılında çıkan ikinci romanı Asil Dede'nin Düğünü'nde, Ergenekon balyoz davaları sürecinde mağduriyet yaşayan bir akademisyenin hayatını anlatır. Bu röportajında, "Bütün hayatımı ölünceye kadar aşk şarkıları söyleyerek geçirebilirim" demiş ve ardından eklemiştir. Ancak bunca acının yaşandığı bir dünyada sadece aşk şarkıları söylemeyi vicdansızlık olarak görüyorum. iki bin onlarda sanatçının şarkıları ve duruşu politik bir nitelik kazanmaya başlar. Büyük bir artış gösteren kadına şiddet vakalarına ve kadın cinayetlerine karşı sessiz kalmaz. iki bin on bir yılında yaptığı Yalnız Değilsin Gelincik şarkısı ve basına verdiği röportajlarla şiddet mağduru kadınlar için düzenlenen bir kampanyaya destek verir. iki bin on dört yılında dinleyicilere sunduğu Fidan şarkısı ise Gezi Parkı protestoları sırasında polis tarafından atılan göz yaşartıcı gaz kapsülünün başına isabet etmesi üzerine aylarca komada kaldıktan sonra on beş yaşında hayatını kaybeden Berkin Elvan için yazılmıştır.
Aynı adlı romanıyla eş zamanlı çıkardığı İsyan albümüyle müzik çalışmalarına devam eden sanatçı, iki bin on sekiz yılında bir Kurtuluş Savaşı destanı bestelemeye başlar. Aynı yıl bu çalışmanın ilk parçası Mustafa Kemal'in Askerleriyiz'i yayınlayacak ve bu marşın tüm gelirini Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışlayacaktır. Ege, iki binli yıllarda giderek politikleşen sanatçı kimliğini şu sözlerle savunur. Haksızlıkların ve adaletsizliklerin hüküm sürdüğü ve herkesin politik bir kimliğinin olduğu çağımızda, sanatçı politikadan uzak durmalı görüşü, sanatçıyı altın kafesteki kuştan başka bir şeye çevirmez. Gönülsüz bir hukuk öğrencisiyken başladığı müzik serüvenine otuz yılı aşkın süredir devam eden Ege, bir söyleşisinde iki tip sanatçı olduğundan bahseder. Bunlardan biri her yaptığı şeyle yeni jenerasyonu yakalamak ister, kendini ve müziğini değiştirir. İşte onlar hiç yaşlanmaz. Diğer tip sanatçılarsa çıktıkları dönem dinleyicileriyle çok güçlü bir bağ kurmuşlardır. Uzun yıllar beraber yolculuk eder, beraber yaşar ve yaşlanırlar. İşte o her zaman bu ikinci tip sanatçılardan olmak istemiştir. Ege'ye o yolda sevenleriyle beraber daha nice yıllar dileriz.
Niyeyse dinleyince ben sizin birinciden, e, birinci sanatçı türünden <laughs> olduğunuzu düşünmüştüm ama siz ikinciyi tercih ediyorsunuz.
Efendim? Yani bir şey var, her dönemi yakalamak bence büyük bir enerji gerektiriyor ve her zaman üstünüze yapışmayabiliyor yani. Olmuyor. Bana göre olmuyor. Ben her dönemi yakalamaya çalışmadım. Hani buna örnek kimi vereyim? Tarkan'ı verebilirim ya da Kenan'ı verebilirim. Her dönem sürekli dans eden, sürekli yeni bir imaja sahip olan. Ha bunları sevmediğimden değil, aksine ciddi bir Kenan Doğulu hayranıyımdır. Müthiş işler yapar. Çok çok iyi bir müzisyendir. Türkiye'nin en iyisi bana göre. Ee, ama ben onun gibi olamam, yapamam da, o başka bir enerji.
O bir tercih bence.
Kiminle ilgili?
Kendiniz
Ha, tabii, o, ben yapamayacağımı biliyorum sadece.
yani. Geldiği için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok keyifliydi. Sizi yakından tanımak daha da keyifliydi. Çok teşekkür ederim.
Siz de öyle.
Sağ olun.
Çok sağ olun.